Ay! Git buradan, git dedim. Hoş, komşu çıldırdı, komşu delirdi.
Genç girişimci Pavel Durov 10 Ekim 1984 yılında Rusya'nın Petersburg şehrinde doğmuştur. Popüler sosyal ağ VK'nın kurucusu ve eski CEO'suydu. Telegram adlı mesajlaşma servisini kardeşiyle birlikte kurdu. Rusya'da siyasi otoriterler tarafından tartışmalı bir şekilde elinde kurucusu olduğu VK alınınca abisiyle birlikte Rusya'yı terk etti.
İyi halt ettin.
Pavel Durov çocukluğunun büyük bir kısmını babasının işinden dolayı İtalya'da geçirmek zorunda kaldı. Ortaokulu İtalya'da okuduktan sonra lise ve üniversite eğitimini Rusya'da tamamladı. 2006 yılında Petersburg Eyalet Üniversitesi'nden Filoloji bölümünden mezun olmuştu. Durov 2006 yılının başlarında Facebook'tan etkilenerek VK'yı kurmuştu. Durov ve abisi zamanın büyük bir kısmını VK için harcamış ve şirketin değerini 3 milyar dolardan fazlaya çıkarmışlardı. 2011 yılında parlamento seçimlerinde muhalif tutumlarından dolayı hükümet ile sorunlar yaşadı.
Beyler, maceraya hazır mısınız?
Evet efendim.
Ya tehlikeye?
Evet efendim.
Ve ölüme?
Soruyu tekrarlar mısın?
2013 Kasım ayında baskılar neticesinde kendisine ait olan VK'nın hissesinin %12'sini Rusya'nın en büyük internet şirketlerinin sahibi olan Ivan Tavrin'e satmıştı. Nisan ayında Ukrayna olaylarında Rusya hükümetinin yanında yer almadığı gerekçesiyle görevinden zorla istifa ettirildi. Durov, kendi resmi VK hesabından yaptığı açıklamada Ukraynalı protestocuların kişisel bilgilerini Rusya güvenlik güçlerine vermeyeceğini ve bunun hiçbir yasal yanının olmadığını belirtmişti.
Çabuk! Hadi, hadi evladım hadi! Hızlanın. Başarabilirsin! Hadi Remi! Remi! Baba! Başarabilirsin Remi! Başarabilirsin evladım!
Baba! Geliyorum. Bir
Nitekim 21 Nisan 2014 tarihinde Durov, VK'nın CEO görevliliğinden alınmıştı. Bunun nedeni olarak şirketinin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in müttefiklerinin etkisi altında kaldığını belirtmişti. Daha sonrasında gelecek planında geri dönmek olmaksızın Rusya'yı terk etmiş ve terk ettikten sonra Rusya internet şirketleri için uygun bir ülke değildir tanımını yapmıştı.
Sen bunu daha önce yaptın mı?
Ha! Sadece birkaç bin kez. Daha da gel, daha da gel, daha da gel. Mükemmel. Ateş! Evet, uçabiliyorum. Uçacaksın, uçacaksın havalara.
Rusya'dan ayrıldıktan sonra Güney Amerika'da bulunan Saint Kitts ve Nevis adındaki bağımsız ada ülkesinde vatandaşlık almıştı. Vatandaşlık için 250 bin Amerikan doları bağış yapmış, ayrıca 300 milyon dolarlık kişisel servetini İsveç bankalarında tutmuştu. Şimdilerde Berlin merkezli kripto mesajlaşma servisi olan Telegram üzerinde çalışmaktaydı. Durov kendisini liberal, vejetaryen olarak tanımlamıştı. VK profiline göre 8 dil biliyordu. Son günlerde WhatsApp kullanıcı sözleşmesi nedeniyle insanlar tedirginliğe kapılmaya başladı. WhatsApp'tan yapılan açıklamaya göre sözleşmeyi 8 Şubat'a kadar kabul etmemiz gerekiyor. Sözleşmenin kabul edilmemesi halinde WhatsApp uygulamasını bir daha kullanamayacağız. Bu gizlilik sözleşmesinin içerisinde kişilerin, yani bizlerin kullanıcı verilerini Facebook ve reklam veren şirketlere pazarlamanın önünü açıyordu. Burada bir istisna olarak sadece Avrupa Birliği ülkelerindeki kullanıcıları kapsamadığını belirtmişlerdi.
Hemen tahliye edin. Herkes filikalara. Hadi, hadi. Kitap. Hadi çabuk olun. Acele edin. Çekilin.
WhatsApp'ın ayrımcılık yapması ve WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesini mecbur tutmasını reddeden kullanıcılar alternatif olan mesajlaşma programı Telegram'a yöneldi. Telegram sisteminde bulut teknolojisi vardır. Mesajlarınız herhangi bir yerde depolanmıyor, direkt karşı tarafa iletiliyor. Size fiziksel olarak en yakın olan sunucudan size gelen veriler aynı şekilde karşı tarafa gidiyor. Diyelim ki arkadaşınızla, eşinizle, dostunuzla ya da sevgilinizle özel bir konu konuşacaksınız. Her iki tarafında da bunların gizli kalması gerekiyor. Böyle durumlarda konuştuğunuz kişiyle gizli sohbet başlatabiliyorsunuz. Gizli sohbet ekranında ekran görüntüsü alınamıyor veya ekrandan video alındığı zaman direkt başka bir telefondan aldığınız zaman kısacası direkt o ekran karanlık çıkıyor. Bu yönden Telegram gerçekten güzel bir uygulama.
Peki sizler WhatsApp'ın yeni gizlilik sözleşmesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Veya Telegram hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.